Bir imparatorluğu kılıç kaldırmadan kurtaran adam, adı Hekimoğlu Ali Paşa. Yıl 1770, Osmanlı donanması Çeşme'de Ruslar tarafından yok edilmişti. Avrupa, imparatorluğun çöktüğünü düşündü. Ama Ali Paşa paniklemedi, bağırmadı, dinledi. Saraydaki fısıltıları, limanlardaki rüzgarı ve çarşılardaki sessizliği. Komutanlar yeni gemiler isterken Ali Paşa bambaşka bir şey istedi: buğday. Haber yayılmadan tüm tahıl depolarını satın aldı. Sonra panik başladı, kıtlık kapıdaydı. Ama o ambarlarını açtı. Satmak için değil, vermek için. Halk isyan etmedi, birleşti. Avrupa yangını izlerken o küllerin içinden yeni bir düzen kuruyordu. Sessizce, sabırla, zekayla. Ona boş hayalci dediler. Ama o sadrazam oldu, savaş kazanmadı, bir savaşı engelledi.